Evet, şimdi çatışma nedenlerine bakıyoruz. Halk neden çatışma yapıyor, ediyor, bu sebepleri e, inceleyeceğiz. Olayların öncelikle bir hazırlık safhası vardır. Durup dururken olaylar çıkmaz. O grupların liderleri de artık önderleri ne yapıyor? Ee, konuşmalar yapmaya başlıyor. İnsanları tahrik etmeye veyahut da kendisine taraf toplamaya başlıyorlar. Bir takım yöntemlerle e, insanları etkilemeye e, çalışırlar. Etkilemeye çalışırlar. Yani germeye çalışırlar. İnsanlar gerildikçe e, kabarma ve horozlanma devresi ortaya çıkar. Çünkü liderler ne yapıyor? Halkı tahrik ediyor. Ayaklanın diyor. Karşı çıkacağız diyor. Bütün Türkiye ayakta bilmem ne, hadi hurra filan, devlete karşı işte. Değil mi? İnsanlara karşı bir takım. E, ve kabarma, horozlanma devresinde de artık grup içerisinde girdikleri zaman grup mantığıyla hareket etmeye başlarlar. Kendi mantıklarını kullanamazlar. Kendi iradelerini kullanamazlar. Yine ne olmuş oldu burada? Bir irade e, zayıflığı tabii ortaya çıktı. Ortaya çıkıyor. E, toplum tabii taraftar toplayarak artık e, kendi düşüncelerine uygun insanların toplanmasıyla, çünkü dedik ya, adam işten atılmış, e, eşinden ayrılmış, çocuğuna harçlık, okul harçlığı vesaire veremiyor, e, borçları var, ödeyemiyor. E, adam ne yapacağını şaşırmış, karnı aç, değil mi? Haklı olarak bu açlık bir e, sinir gerginliği e, ve asabiyet ortaya çıkartıyor fert üzerinde. E, kendisi gibi insanların e, toplanmış olduğu böyle grupları da gördüğü zaman e, o da onların arasına giriyor. Bu şekilde ne oluyor? O toplum e, bu tür insanlardan, yani gergin insanlardan oluşan bir kalabalık ortaya çıkıyor. Fikri hazırlık devresi. İşte bu aşamaya gelince artık kışkırtıcılar, yani provoke eden e, kişiler artık bunu topluma mal, mal etmeye, e, bu bizim davamız, bu bizim hakkımız, bunu ele geçireceğiz filan, hep birlikte olduğumuz zaman gücümüz artar filan gibi böyle e, hem tahrik edici hem de cesaret verici e, söylemlerle grup lideri tabii genelde e, bu şekilde toplumu büyütmeye çalışırlar. Fikri hazırlık devresi dediğimiz bu. Çabuklaştırıcı olay vardır bir de.
Çabuklaştırıcı, çabuklaştırıcı olay nedir? İşte bir sebebe dayalı bir çocuk ölür veyahut da ne bileyim adamın veya bir kadına bir şiddet uygulanır. E, kazaen olsun veya bilerek kasıtlı olsun, herhangi bir olay olduğu zaman o işte artık e, gerilmiş olan kalabalık toplum ne oluyor? Hadi hurra, bir çabuklaştırıcı olay yani. Ne olmuş oluyor? E, isyan hareketini başlatmış oluyor. Olaylar başlatmış oluyor. E, kontrolden çıkmış zorbalık safhası dediğimizde işte artık e, çığ gibi büyür. Zorbalık hareketler hedef dışı yayılır. Belki bir e, bildirim okuyacaklardı. Bir basın bildir-, bildirisi okuyup dağılacaklardı, değil mi? Veyahut da bir iki işte saz çalıp söz söyleyip e, e, insanların bir işte moral, cesaret veyahut da fikrini, propagandasına, e, propagandaya kendi fikirlerini aşılama, aşılayıp dağılacaklardı ama bir bakıyorsun ki artık amacının dışında iş ne oluyor? Büyüyor ve saldı, saldırılara doğru gidiyor olay yani. E, molotov kokteyller patlıyor, işte ne bileyim e, arabalar devriliyor, camlar, dükkanların camları kırılıyor gibi durumlar artık kontrolden çıkmış zorbalık safhası ve hedef dışı yayılmasıyla artık yaygınlaşıyor. E ne oluyor? İşte al sana toplumsal hareket işte. Demek ki böyle toplumsal hareketleri başlatabilmek için, yani böyle toplumsal olayların ortaya çıkabilmesi için en başta yaygın bir propaganda yapılması gerekiyor. Propaganda nedir arkadaşlar propaganda? Yani bir e, konferanstan, bir e, işte profesörün veyahut da bir eğitimcinin ders vermesinden veyahut da bir anlatım veya bir söyleşinin den ne gibi bir farkı vardır propagandanın sizce? Propagandanın farkı şu arkadaşlar. Ee, siz isteseniz de istemeseniz de size e, onu benimseten tarzda bir takım fikirlerin aktarılmasına propaganda deniliyor. Bu reklamlarda olabilir, sözleşi arasındaki bir takım e, sözlerin konulmasıyla, anlatımıyla olabilir. Bir konuşma arasında bir propagandaya dönüşebilen bir konuşma tarzı yapılabilir. Bu kendi fikrini karşı tarafa aşılamaya yönelik, etkilemeye yönelik, benimsetmeye yönelik bir konuşmalar olur ise işte bu tarz konuşmalara biz ne diyoruz? Propaganda diyoruz. Ve karşı tarafta onu benimsiyor.
O propagandadan ne yapmış oluyor? Olumlu veya olumsuz etkilenmiş oluyor. İşte yaygın propaganda yapmak bu. Etkileyici, sadece konuşmak değil, ben de konuşuyorum şu anda. Anlatabiliyor muyum? Ama bir de etkileyici, heyecanlı, kendi heyecanını karşı tarafa aktarabilmesi. O, o, o işte propaganda. Onu karşı taraf büyülenmiş gibi liderini izliyor. Ve öyle ki artık o liderin bütün davranışını, söylediklerini sürekli hangi işi yaparsa yapsın, normal evine gitse, normal dükkanına gitse, fabrikada çalışan bir işçi olsa, ne iş yaparsa yapsın, o liderinin ateşli konuşmaları beyninde döner durur. İşte o propagandadır, etkileyecektir. Ondan sonra herkes peşinden gelsin, herkes dışarıya çıksın dediği zaman da insanlar hiç tereddüt etmeden dışarıya çıkabilir. İşte bu propaganda, konuşmalar yapmanın etkileyici yöntemi. Heyecanı artırmanın etkileyici yöntemi. Alkış, slogan, işte ne bileyim daha fazla heyecan artır. Bilinçli düşünmek bazen tamamen ortadan kalkabilir. Artık sen tabii kendin analiz yapamaz hale geliyorsun. Ya o adam böyle diyor ama e, fakat şöyle de bir yanlışı var ya, olur mu arkadaş, bunu biz yapamayız, edemeyiz filan gibi böyle bir eleştirel yaklaşımda bulunamıyor dinleyici. Etkileniyor böyle ruh gibi, bir robot gibi, büyülenmiş gibi, onun cazibesine katılmış gibi ne oluyor? O onun çevresinde toplanıyor ve heyecanı artıyor. Ondan sonra kitlesel hareketlere katılmış oluyor maalesef. Eylem başlıyor dedik. Peki bu defa eylem nedir? Eylemin e, kelime anlamı, yani onu e, bilmem. Ne demek eylem? Onu bilelim.
Harekete geçmek, faaliyete geçirmek.
Hareket, hareket, ha, hare, eylem, hareket, action. Yani motor diyor ya şey, <laughs> e, yönetmen oyun diyor. Yani ondan sonra ne yapıyor? Aktörler oynamaya başlıyor. Bir harekete başlıyorsun, önce hazırlık yapıyorsun. Ondan sonra da oyun dedi mi hemen kamera önündeki oyuncular o andan itibaren rollerini oynamaya başlıyor. Bu da böyle işte eylem, e, lider e, saldırın deyince haydi herkes harekete başlamış oluyorlar yani. Taktik nedir? Taktik, stratejik bir yol çizebilmek, hedefe ulaşabilmek için değişik yöntemler, e, ataklar e, yapabilirsin, uygulayabilirsin.
Strateji.
Mesela örnek olarak ne demiş burada? Olay yaratarak dikkatleri başka yöne çekme. E, bu bir taktik işte mesela. Dağılır, dağılıyor görünüp tekrar toplanması. Mesela eski Orta Çağ zamandaki mesela kalkan kılıç dönemlerindeki ok yay zamanlarındaki e, savaş taktiklerinden en önemlisi. Kaçıyor görenip görünüp E, onu tekrar kuşatma altına alma yöntemi. Kutsal simgeleri kullanma ve marş söyleme, işte e, Kur'an, İncil veyahut da ne bileyim e, bayrak, işte marş e, filan gibi e, bir takım simgelerle e, üzerine gidilmesini e, ne engel olmuş oluyor. Bu da bir taktik olmuş oluyor. Topluluğun çevresine kadın, çocuklar, işte yaşlı insanların e, dizilmesi. E şimdi toplumsal olaylarda ne var? Güvenlik güçleri var. Neyle gelmişler? İşte panzerlerle, tomalarla gelmişler. E, tazikli su sıkacak veya işte gaz bombası atacak, değil mi? Topluluğu dağıtabilmek amacıyla. Yani bir bakıyor ki yaşlı kadınlar, ihtiyarlar, işte hamile kadınlar, çocuğu kucağında çocuğunu emziriyor ama arkasında da e, terörist gruplar var, saldırgan gruplar var. E şimdi o saldırgan gruplara dağıtmak istiyor e, güvenlik güçleri ama nasıl dağıtacak? Çoluk çocuk, kadın, ihtiyarlar var ön tarafta. Dağıtabilir mi? Dağıtamaz. İşte bu da bir taktik olmuş oluyor. Topluluğun güvenlik güçlerini kuşatması. Yani güvenlik güçleri topluluğu kuşatacağına burada tersi oluyor. Yani o da onların becerisi veya güvenlik güçlerinin beceriksizliği olmuş oluyor bu durumda. Kendileri tuzağa düşüyor. Halbuki yani kolay kolay olabilecek bir hadise değil ama bu da bir taktik, başarabilirlerse. Yani güvenlik güçlerinin etrafını kuşatabilirlerse, e, becerebilirlerse bu da bir taktik olmuş oluyor arkadaşlar. E, eylem biçimleri de var. Farklı farklı eylem biçimleri de ortaya çıkabiliyor. Bunların en başlıcası arkadaşlar hakaret etmek. Yani hakaret ederek, e, sinkaf ederek, küfür ederek karşı tarafı e, ne yapıyor? Saldırmasına sebebiyet veriyor. Halbuki güvenlik güçleri profesyonel davranış içerisinde oldukları için asla ve asla bu tür e, hakaretlerden, işte küfürlerden, ne bileyim e, tahriklerden e, kesinlikle e, şey yapmaz, saldırmaz, etkilenmez. E, etkilenmemesi de gerekir zaten. Bu, bir de, bu da bir taktik olmuş oluyor. Saldırma nedenlerinden birisi olmuş oluyor. Yazılı ve sözlü gereçlerle tahrik. İşte gazete, bildirim, dergi, medya, duvarlara yazılar yazıyor. Tüm bütün Türkiye ayakta filan, değil mi? Bazı maddelerin atılmasıyla, yani işte yumurta, taş, molotof kokteyli, E, yani şişenin içine işte benzin, gaz e, koyuyorsun, çaputla bandırıyorsun içeri, ateşi şey yapıyorsun, ateşte e, yanmasını sağlıyorsun. Ondan sonra şişeyi attığın zaman e, düştüğü yerde kırılıyor. İçindeki yanıcı maddeyle de dağıldığı zaman yangının hızla yayılmasına sebebiyet veriliyor. İşte buna Molotov kokteyli deniliyor. Önceki zamanlarda çok kullanıldı. Ateşli silahlara kadar iş varıyor tabii. Ondan sonra tabancalar, silahlar, patlayıcı maddeler, arkasından yağmacılık. Ya esnaf kendisini zor geçindiriyor. Bir sürü borç, harç, işte kredi, e, kendi müşterisini artırmaya çalışırken, geçimini sağlamaya çalışırken sen geliyorsun o esnafın dükkanını yağmalıyorsun. Hani nerede kaldı sosyal düzen? Hani nerede kaldı işte insanların haklarını savunması? Panik nedenleri, mesela kalabalık içerisindeki bir takım panik nedenleri de e, her zaman oluşabilecek bir e, hareket. Yani duygusal heyecan, korku, endişe, bunlar arttığı zaman topluluk içerisinde e, panik oluşabiliyor. Tehlikenin hissedilmesi de panik oluşumunu başlatan sebeplerden bir tanesi, herhangi bir tehlike. İşte kaçma olasılığı konusunda belirsizlik olması, nereye kaçacağını bilmiyor. Ne tarafa baksa kapalı, oraya kaçacak kapalı, burası orada bir bariyer var, burada bir barikat var. E, ne olacak? E, panik durumu, yakalanacak çünkü ortaya çıkacak ve bir ceza ile karşı karşıya kalacak. E, arkadaş bir harekete gidiyorsun, ceremesine de bedeline de katlanacaksın o zaman. E, kısmi tuzak dediğimiz de bu. E, bir takım bir iki yol açık tutulur, bazı yollar kapalı tutulur. İşte buna da kısmi tuzak deniliyor. E, yani kişilerin, bazı kişilerin yakalanması, elebaşlarının yakalanması amacıyla yapılan bir yöntemlerden birisi. Kaçış yollarının bir bölümünü veya işte tamamının kapatılması da mümkündür. O zaman elebaşları daha kolay bir şekilde, işte provokatörler daha kolay bir şekilde yakalanır. Kaçacak yer yok çünkü kıstırılıp alınır. İşte bu da panik sebebi oluyor artık. Panik ortaya çıkıyor. Panik sebeplerden bir tanesi de ön ve arkanın bağlantısının kesilmesi, yani haberleşme kesilmesi. Siz şimdi kolektif davranış içerisindesiniz. Yani bir kaçma hadisesi var. Dağılıyorsunuz, işte bir yerlere gideceksiniz ama ya nerede buluşacaktık, ne yapacaktık? O gürültü patırtıda e, ne liderin e, şeyleri, talimatlarını duyabiliyorsun, ne işte telefonun şeyini anlayabiliyorsun o kargaşa içerisinde. Dolayısıyla bir haberleşme sıkıntısı da ortaya çıkarsa e, bu da bir panik sebebi oluşabiliyor. Bu sebeple de E, bir panik durumları ulaşabiliyor. E, kalabalığı etkisiz hale getirmek için gaz kullanılması. İşte artık tam panik havası burada başlıyor. Çünkü gazı yedin mi o ortamdan çıkabilmek için mümkün olduğu kadar seri bir hareket içerisine giriyorsun ama yani herkes senin gibi davranıyor. Herkes o gaz ortamından kaçmaya, bir temiz havaya kavuşmaya çalışıyor. E ama o ortam içerisinde ne oluyor? Bir panik <laughs> durumu oluşmuş oluyor tabii herkes. Panik durumunda insanlar ne yapar? E kaçar. Kaçar yani. Kaçma hissine kapılır. İşte hayatta kalmak ister. Tehlikenin önceden haber verilmesi, paniğin önlenmesi, işte panik durumunda düşen insanların ezilmesi. Bu kötü yani, bu ölümle neticelenir büyük bir ihtimalle. Çünkü çok büyük bir kitle kalabalık varsa düştüğün zaman ayağa kalkamazsın. Çünkü fırsat bulamazsın. Ayağa kalkamazsın, peş peşe üzerinden geçerler birden. Allah korusun. İşte yegane amacın kendi canlarını kurtarmak. Yani hayatta kalmak. Herkes kendi canını düşünüyor. Bir mahşer yeri gibi. Herkes kendi, çünkü ölümle karşı karşıyasın artık. Ciddi şekilde hissediyorsun. E, bu da bir panik oluşumu davranışı. Panik neticesinde ortaya çıkan davranışlardır. E, hayatta kalma içgüdüsü, işte lidere itaat, gruba uyma ve bilinçsiz hareket. Bu panik durumundaki davranışlar. Sürü davranışı içerisinde kendi bilinciyle hareket edemez fertler, kendi düşüncesiyle hareket edemez. Çünkü yapacak bir şey yoktur. Herkes nereye kaçıyorsa sen de onlarla beraber hareket etmek zorundasın yani. Bir ikinci, üçüncü alternatif varsa o kitle zaten oralara da gider. Yine onlarla beraber hareket etmiş olursun. Yine bir bilinçli bir hareket söz konusu olmaz yani. Ee, bu şekilde bir panik durumunda davranışlar ortaya çıkıyor.